Arkadaşlar merhaba. Bu sefer yolculuk nereye de bugün ee, nereye gidecektik lan?
Gündoğdu'ya.
Ha, Gündoğdu. Herkese selam. Bu seferki bölümümüzde Gündoğdu köyüne gidiyoruz. Havalar çok sıcak seyrediyor. Biraz daha esintisi alalım, serinleyelim dedik. Şu an Uludağ Üniversitesi'nin metronun en son bulunduğu noktadayız. Görükle çıkışında. Ee, buradan Nilüfer üzerinden F S M Bulvarı'ndan Yunuseli taraflarından biraz karışık içerilerden Gündoğdu köyüne varacağız. Şehrin dışından değil de içinden gitmiş olacağız. Gündoğdu köyü de çok güzel bir yer. Köyün bir tarafı Bursa manzarası, diğer tarafı ise Gemlik Körfezi'ni görüyor. Hem yazı hem kışı aynı anda yaşayabilirsiniz. beş dakikalık mesafede Kurşunlu'ya inip denize girip sonra yukarı çıktığınızda dağ havasıyla Uludağ'ı izleyebilirsiniz. Yola koyulalım. Görüşmek üzere. Motorumuzu çalıştıralım ve yola koyulalım. Gördüğünüz gibi sıcaklık otuz iki derece.
F S M bulvarındaki trafiği gördünüz. Buradan ya İzmir yolu ve aşağıdaki köprüyü yıkınca bütün trafik oraya akmaya başlayınca saat kaç olursa olsun F S M'de trafik kilitleniyor. Şu an Hamitler Toki'nin arka yollarından Gündoğdu köyüne bağlanacağız. Güzel bir yol burası. Sessiz sakin, ne trafik var ne bir şey var. Yarı yolu geldik sayılır. Karşıda görmüş olduğunuz tepe Gündoğdu'nun bulunduğu yer. Oraya çıkacağız şimdi.
Gündoğdu köyüne ulaştık. Şu an köyün meydanındayız. Gündoğdu köyüne genelde hafta sonları şurada görmüş olduğunuz kasaplara gelip sucuktur, köftedir yiyorlar. Bayağı meşhur buranın sucuğu ve köftesi. Fiyatları da çok uygun. Tavsiye ederiz yani buraya gelmenizi. Biz de Ramazan'dan sonra yine tekrardan geleceğiz. Ramazan olduğu için şu an girmiyoruz. Şimdi e, Bursa manzarasına doğru çıkacağız. Şu an köyün meydanındayız. Az ileride Bursa'yı panoramik olarak görebileceğiniz bir alan var. Piknik alanları falan da var orada. Bayağı kalabalık oluyor hafta sonları piknik konusunda. Yine bu yoldan devam ederseniz de Kurşunlu'ya iniyorsunuz. E, yolun sonunda bir beş dakikalık bir yol burası. Bayır aşağı indiğinizde Gemlik Körfezi'ne ulaşacaksınız. Orası da tatil alanı. Orada da denize girebilirsiniz. Gündoğdu köyüne gelecek bayağı bir yol var. Yaklaşık dört yoldan gelebilirsiniz. Birincisi Yalova yolu üzerinden Ova Akça'dan yine bir beş dakikalık mesafede bayırı çıkaraktan buraya ulaşabiliyorsunuz. Onun haricinde Nilüferköy tarafından da gelebiliyorsunuz. Hamitler tarafından, bizim geldiğimiz taraftan da gelebilirsiniz. Kurşunlu tarafından da gelebiliyorsunuz. Şimdi dediğim gibi manzaranın olan kısmı yere gidelim. Görüşmek üzere.
Bursa manzarası gördüğünüz gibi şöyle baktığınızda terminal tarafı. Uludağ karşıda biraz bulutlu olduğu için tam seçilmiyor. Şu taraf Nilüfer. Şöyle baktığımızda da Bademli. Havanın neminden dolayı çok görünmüyor ama Gölyazı, Uluabat Gölü de buradan görülüyor normalde de şu an tam seçilmiyor nemden dolayı. Manzarası çok güzel. Aynı şekilde bulunduğumuz yerin arka tarafından da Gemlik Körfezi'ni görebiliyorsunuz. Hafta sonları burada piknikçilerden yer kalmıyor oturmaya. Dediğim gibi Bursa'da güzel bir köfte yemek istiyorsanız ya da sucuk yemek istiyorsanız kesinlikle Gündoğdu köyündeki kasaplardan yemeniz gerekiyor.
Dönüşte yolu biraz değiştirdim. Direkt gelmekten yerine Dürdane üzerinden geldim. Dürdane köyü yolu üzerinde de güzel manzaralı yerler var. Yeşilliklerin içerisinden Dürdane köyüne ulaşmış bulunmaktayım. Buradan da şimdi Bursa'ya giriş yapacağım. Görüşmek üzere.